Üniversite 101 kanalına hoş geldin. Ben Atakan. Biliyorsun ki üst üste 3 sene derece yapmak adlı bir video serisi başlatmıştık ve bu video serisinin 6. videosuyla da karşındayım. Şimdi her videoda olduğu gibi bu videoda da önce sana çok güzel haberler vereceğim. Ondan sonra videonun içeriğinden bahsedeceğim. Zaten başlıkta gördüğün gibi bu videonun içeriği son 40 gün kala ya da son bir ay kala benim nasıl bir çalışma tempom vardı ve sizin nasıl bir ders çalışma programınız olmalı. Sizlere bunu anlatacağım ve gerçekten de ayrıntılı bir program olacak ama programa geçmeden önce şunlardan bahsedeyim. İlk güzel haberimiz, biliyorsunuz bu video serisinin her videosunda sınava kadar bir arkadaşımıza ücretsiz bir koçluk hediye ediyoruz. Bu çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenler çok basit. İlk olarak kanalıma abone olmanız, ikinci olarak bu videoyu beğenmeniz ve son olarak da yorumlara ben Derece Kampüsü'nden koçluk almak istiyorum yazmanız yeterli olacaktır. Bu üç maddeyi yerine getiren arkadaşlardan bir kişiye koçluk hediye edeceğiz ve dediğim gibi bunu da sınava kadar her videoda yapacağız. Bir diğer güzel haberim şu. Şu anda birçoğunuz gerek soru bankası gerek deneme çözümlerine ağırlık verdiniz ve bunun için de ciddi masraflar yapıyorsunuz. Bu masrafları bir nebze de olsa kısmak adına İşler Kitabevi'nin web sitesinde yapacağınız her harcamada ekstra %5 indirim kazanmak için de Atakan 5 kodunu kullanabilirsiniz. Bu da size ikinci güzel haberimdi. Ve asıl bomba habere geliyorum. Bu videoda tam 20 arkadaşımıza Acil Matematiğin ayt soru bankasını yine çekilişle hediye ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olan, bu videoyu beğenen ve yine yorumlara ben Derece Kampüsü'nden koçluk almak istiyorum yazan 20 arkadaşımıza da koçluktan bağımsız olarak acil ayt matematik soru bankasını hediye edeceğiz. Yani videoda iki farklı çekiliş var, o yüzden bolluk dolu bir video diyebiliriz. Tabi zaten acilden çok da fazla bahsetmeye gerek yok. Özellikle son aylarda matematik adına konu eksikleriniz ya da pratik eksiğiniz varsa mutlaka çözmeniz gereken bir kaynak. Burada da size şunu söylemek istiyorum. İşler Kitabı ve ekibiyle görüşürken dediler ki 10 kitap verelim. Ben de dedim ki ya abi olur mu, benim şu anda Uni 101 ailem böyle aç bir şekilde kitap deneme bekliyor. Benim onlara daha fazla kitap, daha fazla deneme yollamam lazım. Biz o sayıyı en iyisi 20 yapalım dedim. Ve 20 kitapta anlaştık. Sizler için 20 kitaplık güzel bir çekilişimiz var diyelim. Şimdi arkadaşlar videonun içeriğine geçelim birlikte isterseniz. Ben kendi son bir aylık rutinimden sizlere bahsedeceğim ve sizlerin de bu tarz bir rutinle netlerinizi ciddi şekilde yükseltebileceğinizin garantisini vermiş olalım. İlk olarak şunu belirteyim, ben son bir ay kala gerekmedikçe okula gitmiyordum. Yani Eğer çok fazla sorum yoksa, okulda o gün hani gerçekten gitmemi gerektirecek bir sebep yoksa genellikle evde geçiriyordum günlerimi. Çünkü git gel okuldaki teneffüsler, arkadaşlarla gır gır şamata ciddi zaman kaybına sebebiyet oluyordu. Bu okula gitmediğim günlerde de genelde sabah 6-7 arası kalkmış oluyordum. Böyle çıtırından bir kahvaltı, sizi böyle çok ağırlaştırmayacak şekilde. Zaten en azından benim için öyledir, belki sizin için de öyledir. Sabahları çok fazla iştahımız olmuyor. O yüzden sabah ilk kalktığımda çok ağır bir yemekten ziyade hafif bir kahvaltı ve yanında da güzel bir kahve uykumu açacak şekilde bir beslenme düzenim vardı. Bunun ardından saat 7.30-8 gibi bir tyt denemesine başlıyordum ben. Ve bunu da yaklaşık 12'ye kadar sürdürüyordum. Yani tyt denemesine işte zorluğuna, kolaylığına göre 2-3 saat arası bir zaman ayırıyordum. Geri kalan 1-1,5 saatte bunun analizini ayırıyordum. Yani sonuçta full bile çekseniz sizin o denemeden mutlaka öğreneceğiniz bir şeyler vardır. Bunlar nelerdir? Örnek veriyorum, karşına bir soru tipi çıkmıştır, ilk defa çıkmıştır. Bununla alakalı ekstra kendin o sorunun çözümüne uğraşabilirsin. Ya da bir soruyu yanlış yapmışsındır. Ben bunu neden yaptım diye irdelemen gerekiyordur. Çünkü soruyu yanlış yapma sebeplerin farklılaşabilir. Örneğin o konunun o kısmını belki daha önce gözden kaçırdın, yeteri kadar çalışmadın. En baştan konu çalışması yapman gerekebilir. Ya da ikinci olarak konuya hakimsindir ama formülleri bile bilmene rağmen o formülleri nerede, ne zaman, nasıl uygulaman gerektiğini bilmiyorsundur. Özellikle de mesela fizikte iş güç enerjiden örnek verebilirim. Formülleri bilsen bile kimi zaman soruya nasıl yaklaşman gerektiğini bilemeyebiliyorsun. Burada da konu anlatımından ziyade soru çözüm videoları izleyebilirsin. Ya da son olarak her şey okeydir ama sen bu konuyu çok eskiden çalıştığın için bir pratik eksikliğin vardır. O yüzden mesela o soruyu yapamamış olabilirsin ya da yapsan bile belki 1 dakikada yapacağın soruyu 4-5 dakikada yapmış olabilirsin. Bunun için de ufak bir soru bankası üzerinden tekrarla pratik sağlaman gerekebilir. Dediğimiz gibi bu analiz çok kritik. 3 başlık altında değerlendirmeni istiyorum sorularını. Bunun haricinde de o denemedeki bu yaptığın analizleri bir A4 kağıdına ya da tuttuğun bir ufak bir deftere ajanda şeklinde not almanı istiyorum ve o gün az sonra anlatacağım ya da ertesi günlerdeki çalışmalarında bu eksikliklerini gidermeni istiyorum. Şimdi saat 12'ye kadar bu denemeyi analizle birlikte hallettik, totalde 4 saatte. Ardından 1'e kadar falan bir mola verebilirsin. Bir kafanı dinle, bir öğle yemeği, karnını doyur. Ardından 1 ile akşam 5-6 arası, yani yaklaşık 4-5 saatlik bir konu anlatımı, soru çözümü çalışması yapabilirsin. Burada da işte ilk tyt denemesinde yaptığın analizlere göre belki tyt eksikleri kapatabilirsin. Ya da önceki günlerdeki ayt denemelerine göre ayt eksiklerini kapatabilirsin. Yani hani o 3 seviyede eksiklerini belirlemiştin ya, o 3 seviyeye göre burada da o eksiklerini kapatmanı istiyorum aslında. Ama bazı arkadaşlarımızın eksikleri çok ufak olabilir. Yani TYT'de 110 artı netler yapan arkadaşlar mesela, onların belki 4-5 saatlik soru çözümü ya da konu anlatımı çalışmalarına gerek olmayacaktır. O zaman sizler de bu saat aralığında İkinci bir genel deneme yerine gidip daha çok branş denemelerine yönelebilirsiniz. Mesela benim bu aylarda netlerim 105-110 üstündeydi. Dolayısıyla ben çok fazla konu anlatımına ya da soru çözümüne vakit ayırmıyordum. Sadece sosyalde benim ciddi eksiğim vardı. O yüzden sosyalden hala soru bankası çözmeye devam ediyordum. Ama bunun haricinde ben daha çok branş denemeleri çözüyordum gidip soru bankası çözmek yerine. O şekilde de vaktinizi değerlendirebilirsiniz. Saat 6 gibi de bu çalışmaları bitirdikten sonra yine yaklaşık 1 saatlik bir molayla akşam yemeği ihtiyacınızı da giderebilirsiniz. Zaten hani bu 13 ile 18 arasını değerlendirdiğinizde 5 saat tamamen kapanın demiyorum. Yine orada 1,5-2 saatte bir ufak tefek molalar, atıştırmalıklar falan yapabilirsiniz. Ama şu anda ben bir tık daha uzun molaları aslında sizlere belirtmiş oluyorum. Kısa molalar biraz daha size kalmış oluyor. Saat 19'da tekrar çalışmaya döndüğünüzde de ayt denemesine başlamanızı isteyeceğim sizlerden. Ama tabi burada netlerinizde önemli bir kriter. Yani gidip AYT'de totalde 80 soruda 30 net ya da 40 net bandındaysanız o zaman bir an önce konularınızı eksiltin. Ama 60 net ve üzeri bir netlerdeyseniz, bu civarlarda oynuyorsanız o zaman gidip ayt denemesi çözebilirsiniz genel olarak. Ve bu ayt denemesinde yine 4 saatlik vakit ayırdık. Ama tabii ki 4 saat boyunca ayt denemesi çözmenizi beklemiyorum. Tyt denemesinde bahsettiğim yöntemin aynısını burada da uygulamanızı istiyorum. Yalnız burada şöyle bir ince nokta var. ayt denemeleri tyt denemelerine göre çok daha fazla zaman arttırabileceğiniz denemeler. Dolayısıyla ayt denemesine normalde 3 saat veriliyor ama ya sen 2 saatte tüm soruları gördüysen ya da ikinci bir tur atıp da aşağı yukarı çözebileceğini düşündüğün sorulara bakıp onları da hallettiysen, yani geriye 5-10 sorun kaldığında onları çözemeyeceğini bile bile gidip 1 saatini 5-10 soruya harcama. Bunu tabii ki gerçek sınavda ya da Türkiye genel denemelerde yap. Kanının son damlasına kadar savaş. Pardon, terinin son damlasına kadar savaş. Ama evde çözeceğin denemelerde bunlar sana vakit kaybı olur. Baktın birkaç dakika uğraştın, herhangi bir ilerleme yok. O zaman o soruyu direkt çözümünden öğrenebilirsin. Ve burada da şunu da vurgulayayım, daha önceki videolarda da belirtmiştim. Yani sen o sorunun çözümünü izlemiş olabilirsin ama bu senin öğrendiğin anlamına gelmiyor. Senin tekrar bence o soruyu gözden geçirip kendin çözmeye çalışman gerekiyor ki ve şunu da söyleyeyim, kendin çözmeye çalışırken de büyük ihtimal çözemeyeceksin. Daha 2 dakika önce çözümünü dinlemiş olsan bile. Sonra tekrar çözümünü dinle ve şunu fark edeceksin. Aslında sana çözümü dinlerken basit gelen bir adım, belki bir işlem senin için o an aklına gelemeyecek bir işlem olabilir. Dolayısıyla basit görünen bir şeyden dolayı o soruyu yapamayabilirsin. Dolayısıyla da senin ikinci sefer o soru çözümünü izlediğinde senin için kritik noktaları daha rahat görebileceğini söyleyebilirim. Belki ikinci sefer, belki üçüncü sefer aynı sorunun çözümünü izlediğinde aslında o soru tam olarak sende oturacak ve bir daha karşına geldiğinde o soruyu yapabilme ihtimalini ciddi derecede arttıracaksın. Nitekim sen ilk sefer gördüğünde her şey sana okey, ben bu soruyu anladım gibi gelse de Kağıdı kalemi eline alıp o soruyu çözene kadar sen o soru tipini öğrenmiş olmayacaksın. O yüzden bu soruların çözümlerine ve analizlerine de ciddi derecede vakit ayıralım arkadaşlar. Şimdi saat 11 oldu. Çalışmalar bitti mi? Hayır, kesinlikle bitmedi. 11'de bu deneme analizinden sonra da bir 20 dakika, yarım saatlik bir mola. Ardından 11.30 gibi daha hafif çaplı çalışmalarla saat 1'e 2'ye kadar devam etmeni istiyorum. Çünkü sabah 6-7'de kalktık. Yani gidip de 8-9 saat uyumanın bir anlamı yok bu saatten itibaren. Bu hafif çaplı çalışmalarda da şunu söyleyebilirim. Fen sosyal denemeleri, daha önceden de belirttiğim gibi, hatta bunları nasıl çözmen gerektiğini de ekranda çıkan videoda sana çok iyi bir şekilde anlatmıştım. Burada da netlerini çok iyi bir şekilde tyt sosyal fen adına artı 15'e sabitleyebilirsin bu yöntemle. O yüzden o videoyu mutlaka izle. Bunun dışında geometri çalışması yapabilirsin. Özellikle geometri denemeleri, çünkü birçoğunuzda geometri adına büyük problemler var. Yani geometride zamanında yeteri kadar pratik yapmamanız ya da belli bir süre geometriye abandıktan sonra geometriyle olan o bağınızı koparmanız sizlerdeki o pratiği ciddi derecede azaltıyor ve geometrinin de en nankör ders olduğunu hesaba katarsak sürekli bir çalışma yapmanız gerekiyor. O yüzden geometriden denemeler mutlaka çözebilirsiniz bu saat aralığında. Ya da dil bilgisinde TDK'nin yazım kılavuzuna mutlaka bakmanızı öneririm arkadaşlar. Bu tarz sizi çok fazla yormayacak ama size çok fazla net kazandıracak çalışmalarla da gece 1'e 2'ye kadar devam edebilirsiniz. Bu rutini her gün uygularsanız size çok faydalı olacaktır. Ve son olarak da size ben şunu önermek istiyorum. Sınava bir ay ya da 40 gün kalmışken gidip de böyle haftalık, aylık bir planlama yapmanız bence hiç doğru değil. Çünkü bu saatten sonra artık iş biraz daha spontane kararlarla ilerlemeye doğru evrilmiş olması lazım. Çünkü senin bugün belirleyeceğin eksiği bir hafta sonra değil, yarın kapatmış olman gerekiyor. Senin bu işleri biriktirmemen gerekiyor. Çünkü biriktirirsen eğer sen günün sonunda bir haftada belki bu işlerin hiçbirini yapamayacaksın. Ve sınava kadar da birçok işi erteleyeceğin için yapman gerekenleri yapmadan sınava girmiş olacaksın. Dolayısıyla bu işleri ertelemeden bugün fark ettiğin eksikliği yarın soru bankası çözümü ya da konu anlatımı çalışma saatleri arasında yapmanı mutlaka öneriyorum sana. O yüzden dediğim gibi biraz daha günlük planlamalarla ilerlememiz bu tarihten itibaren daha iyi olacaktır. Bu tyt ve ayt denemelerinde de çıkmış soruları da arada eritebilirsiniz. İlla gidip piyasada denemelerden çözmenize gerek yok. Gidip 2010 YGS'den itibaren, yani YGS, LYS sisteminin başlangıcından itibaren olan sınavları ben çözmenizi sizlere tavsiye ederim. Ama eğer hani bu sisteme sınava 15-20 gün kala başlayabileceğim, benim hala çok fazla konu eksiğim var, onları bir an önce aradan çıkarmam gerekiyor diyorsan, o zaman tabii ki öncelikli olarak YKS sistemindeki 2018'den itibaren olan sınavları çözmeni sana tavsiye ederim. Tabii ki bu benim uyguladığım bir sistemdi.
Dolayısıyla bunu aşağı yukarı kendinize göre modifiye etmeniz gerekebilir. Ama ufak değişikliklerle bile kendiniz için çok verimli olacak bir sistem kurabilirsiniz. Bunu da size belirtmiş olayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.